İyi akşamlar Levent. Daha burada mısın?
Çıkıyordum komutanım ama işler bitmedi. Yarın devam edeceğim.
Yorgunsun o zaman. Neyse yarın konuşuruz.
Ee, konu neydi komutanım? İsterseniz şimdi konuşabiliriz.
Neden bölünün futbol turnuvasına katılmasını istemiyorsun?
Komutanım, biliyorsunuz benim bölük her fırsatı haylazlık için değerlendiriyor. Tek kaygım bu.
Bilmez miyim? Ama bu kadar karşı çıkmana şaşırdım doğrusu. Ben çocuklara dayanışmayı, takım ruhunu öğretmeye çalışıyorum. Hatta bunu sağlamak için ben de oynayacağım.
Futbol mu oynayacaksınız?
Evet, <laughs> niye şaşırdın?
Ee, yani ne bileyim, garipsedim biraz. O kadar erkeğin arasında top mu koşturacaksınız?
Bütün herkes katılıyor. Benim ne farkım var onlardan? Ha, kadın olduğum için mi?
Oo, ne oldu Vedat? Ne dedi Levent Üsteğmen?
İzin izin yok abiciğim.
Dedik sana değil mi? İlla gidip yavşayacaksın.
Ya tamam tamam. Bırakın abicim şunu ya, Allah Allah. Takımı kuralım oğlum, takımı kuralım.
Hmm.
Ya Ferit, bir yardımcı ol da şu takımı kuralım be abi.
Abi beni hiç karıştırmayın ya. Zaten oynayamayacağım, sakatım.
Hadi nazlanma nazlanma. Biz oynarken dayanamazsın sen.
Bilmiyorum, bakarız. Hem Sinyor Seyfi ne güne duruyor oğlum? İtalya'da gol atmışlığı var adamın.
<laughs> Boş kaleye. Lan ne? Gol goldür oğlum. Ama neyse. Şimdi bu Ferit katılmasa bile nasıl olsa şimdilik bir sekiz kişi olduk değil mi? E, konuşmadığımız bir sürü kişi var. Biz bir on biri buluruz herhalde.
Şimdi bana bak kartopu. Sen sekiz kişi derken Tosun'u da mı hesaba katıyorsun?
Ne o? Beğenemedin mi?
Sen koşamıyorsun bile bebe. Ne olarak kullanacağız seni? Kale direği mi?
Malzemesi yaparık, malzemesi.
Ya tamam, tamam Allah Allah. Rahat bırakın çocuğu. Oğlum maksat gırgır, şamata bir şeyler olsun yani.
He, doğru değil. Bu arada işlerden de yırtarık.
Ee, arkadaşlar beni de yazdınız değil mi?
Yazdık.
Ee, peki o zaman e, takımımızın adı ne olacak?
Buldum la. Trabzon maymunları.
Herhalde çevik manasında.
He. Dur dur buldum galiba. Cendere fareleri. Ha? Zeki manasında.
Size en uygunu bu manasında.
Durun, durun. Arkadaşlar, takımımıza isim buldum. Pas, tırma. Kısaltması da oluyor. P, T, M. <laughs> Nasıl ama?
Şaşkın. Ne abicim o öyle? Beşiktaş Timnastik Mülübü.
Uy. Ula beğendim ben bu ismi.
İyi, taka.
Ya tamam hadi bırakın Lagaluga'yı. Geç kalırsak çıkamayacağız dışarı. Tahir Yüzbaşı nöbetçi.
Ya Laga, Lagaluga da fena isim değil ha. Lagaluga Spor.
Lagaluga, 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 Lagaluga.
Emrah Yılmaz. Yunus Yıldırım.
Forma da yaptırsak ne güzel olur ha. Arkasına adımızı da yazdırırız.
Aha oğlum geç kaldık. Gelin lan, koşun lan, koşun geç.
Bak sen, karargahın haritaları teşrif etmişler sonunda.
Aha süper isim. Karargah haritaları.
Saat dokuzu on geçiyor beyler. Neredesiniz?
Ee, biz saat dokuz buçukta çıkacağız diye biliyorduk komutanım. Ama...
Bak şu konuşana. Levent Üsteğmen'in artist postası. Herkes biliyordu da biz siz mi bilmiyorsunuz kaçta çıkılacağını? Kaçta dedim ben ha? Sen nöbetçi çavuşsun, söyle bakalım.
Ben de dokuz buçuk diye biliyordum komutanım.
Kendilerine ki çavuşları ne olsun? Şu üst başlara bak sen. Serseri gibi hepsi. Bu sakallar ne böyle? Akşamdan mı kestin?
Hayır komutanım, sabah kestim.
Yalan söyleme. Şunlara bak. Odun gibi.
He, odun gibiler komutanım. Ben kesiyorum, onlar yeşil yeşil yeşilleniyorlar.
Ukalalık etme. Çıkış saati geçti. Hadi bakalım geri. Yürüyün marş marş.
Ama komutanım, albayımızın bize mükafatı vardı.
Uzatma. Mükafatı hak etseydiniz o zaman. Yürüyün hadi yallah.
Emredersiniz.
Ferit'i öyle sahnede şiir okurken görünce çok duygulandım ya. Gurur duydum valla. İyi misin Deniz?
İyiyim iyiyim. Başım döndü biraz.
Tansiyondan olmasın? Alo. Ne haber canım? Aa, çıkamıyor musunuz? Ya. O kadar da plan yapmıştım buluşacağız diye. Neyse, tamam canım. Üzme sen de kendini, olur mu? Ben de. Üf. Hiçbiri çıkamıyormuş çarşı iznine.
Tahmin etmiştim. Bugün Tahir Yüzbaşı nöbetçi. Levent ve bölüğüne taktı kafayı. Uğraşıyor işte.
Ya iyi de yapılır mı ya? Haksızlık.
Hayır komutanım, çarşıya çıksınlar tabii. Ama öyle başıbozuk haldeler ki bir görseniz yani.
Tahir abartmıyorsun değil mi? Ben bu çocuklara mükafat izni verdim.
Biliyorum komutanım ama ben özellikle izne çıkış saati dokuz diye belirttim. Bunlar elleri bellerinde sallana sallana geliyorlar. Yani Levent Üsteğmen çok yüz veriyor bunlara.
Günaydın komutanım.
Günaydın Levent. Biz de seninkilerden konuşuyorduk.
Hayırdır komutanım? Yine bir halt mı karıştırdılar?
Ortalığı karıştırmadıkları gün mü var sanki?
İzin çıkış saatinden sonra gelmişler Nizamiye'ye.
Komutanım çıkış saati dokuz buçuk değil miydi?
Hayır komutanım, dokuz diye üstüne basarak söyledim.
Kusura bakmayın komutanım. Bana da Ahmet Başçavuş söylemişti. Bir yanlış anlaşılma oldu demek ki.
Bize gıcıklık olsun diye yapıyor, ben biliyorum.
Ya kardeşim be. kırk yılın başı ne güzel çarşıya çıkacaktık be.
Harbiden ya. Bu ne abi? Ceza üstünde ceza, ceza üstünde ceza. İki aydır çarşı yüzü görmedik be.
Ya vallahi galiba hepsi benim yüzümden oldu babacanlar. Kusura bakmayın be.
Seninle ne alakası var be abi?
E oğlum dün benim yüzümden Levent Üsteğmen'le takıştı ya. Belli ki öncünü alıyor işte.
Alsın ula. Biz nasılsa bir yapar, alırız öcümüzü.
Ah be Buru derim. Nasıl da biliyorlar kendilerini.
He, biz buradayken daha çok bozarız Tahir Yüzbaşı'nın sinirini. Nasıl sinirini tokatlıyor bizi ama. <laughs>
Cenabı Allah kurban olduğum. Seni insanlara ibret ol diye mi yarattı Cemal?
Şşş, gitmeyin oğlum siz de çocuğun üstüne. Bak o da neydi hani şu devrim evri... Ha? Evrimin orta yerinde oturup kalmış işte. İlk insan. Hatta yarı insan, yarı e, homo erectus.
Şahap, ayıp oluyor öyle homo falan ama ha.
Al işte. Ulan bir o kadar laf ettim. İçinden öyle onu mu aldın?
Yengesiz işte. <laughs> Ya bırakın şimdi şamatayı da kankiler. Bu Tahir Yüzbaşı hep bizimle böyle uğraşacak mı? Ben sıkıldım vallahi ya.
Koskoca yüzbaşıya ne yapacaksın oğlum? Gözüne batmamaya çalışacağız işte.
Tahir Yüzbaşı da takım kurmuş diyorlar. Turnuvaya katılacaklarmış.
Korkma Tosunum, korkma. Bu aslında haberin kralı. İnşallah o takım bizim karşımıza çıkar da darma duman ederiz, alırız öcümüzü be.
Bizi mi darma duman edeceksiniz?
Oh. Buyurun işte babacanlar. Havalar ısındı ya. Bütün yılanı, haşeratı çıktı meydana.
Sana yediğin dayaklar yetmedi galiba. Hala konuşuyorsun Sinan Efendi.
Size de Tahir Yüzbaşı'nın attığı tokatlar yetmedi anlaşılan.
Bana bak, terbiyesizlik etme pis herif.
Dur be abi, değmez. Gıcık işte.
Sahada görüşürüz oğlum. Tahir Yüzbaşı üçüncü taburdaki Karagümrük'te Osman'ı aldı. Hiç şansınız yok.
Karagümrük'le Osman kim be?
Ne bileyim ya.
Profesyonel futbolcu Hüsam. Fenerbahçe şampiyon olamayınca transferi yattı. Üstelik de erkenden askere almışlar.
Gel.
Ee, Levent Üsteğmen'im, müsait misiniz?